Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bugün işte buradaki bu e, bilekliğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Evet. E, şimdi bunu nasıl yapılıyor? Ben de ilk başta yapamamıştım ama ve lakin artık alıştım ve çok kolay olduğunu anladım. Şimdi lastiklerimiz hazır. Bir de şöyle bir tığımız da hazır. O zaman başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar sizin yapabilmeniz için değişik değişik renklerle yapacağım. Ama aslında e, her renkli olur yani, tamam mı? Ne güzel denk geldi. Ben sonra bunu bozacağım. Şimdi size göstermek için yapıyorum. Yoksa tabii ki de benim renk uyumum böyle değil. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Bunda da gözükmüyor ki. Ee, siz ne yapıyorsunuz? Şimdi arkadaşlar bunları böyle, bu lastiklerimizi böyle geçiriyoruz. B şeklinde ve şöyle şu kenardan da şöyle göstereyim. Böyle şöyle gözüküyor. Şimdi arkadaşlar bunları böyle takıp takıp bunu yapacağız. Şimdi takayım. En önemli kısım zaten örme kısmı. E, takma kısmı çok önemli değil. Şimdi hemen bunları böyle dizip geliyorum. Hop, şurayı da takacağız ve bitiyor. Sonra da tabii ki böyle çıkarmayacağız. Öreceğiz ve bakalım olacak mı olmayacak mı? Size şurayı yakından da göstereyim de şöyle nasıl ördüğümü, nasıl taktığımı. Şöyle. Şimdi nasıl öreceğiz gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi şuradaki şu kısmı alıyorsunuz ve buraya koyuyorsunuz. Ondan sonra şuradaki şu kısmı alıp şuraya takıyorsunuz. Ondan sonra şuradakini alıp, yani bu aslında böyle, diğerini yapmazsan Bunu yapamazsın gibi bir şey. Hepsi bağlantılı bağlantılı da bu niye böyle oldu? Neyse. Çünkü oraya bir şeye takıldı. Neyse. Böyle böyle oluyor. Böyle. Aynı renk bilerekten yapmadım ama kamerada karışabilirdi. Siz karıştırabilirdiniz ama tabii ben karıştırmadım. Çünkü bu bilmem kaçıncı yapışım. Şimdi sonda nasıl olacak göstereyim mi? Sonda şöyle bir bileklik olacak. Böyle duracak. Anladınız mı? Anladınız. Yani ben bir sürü yaptım ama siz de alabilirsiniz çünkü çok güzeldi gerçekten. Çok keyif verici bir şey, çok keyif verici bir etkinlik. Hani gerçekten de alınabilir. Arkadaşlar kopardım. Burada koptu o kısımdan dolayı. Neyse. O kısmı artık çıkaralım. Şu kadarcık yeter artık. Zaten öğrendik artık nasıl yapıldığını, değil mi? Nasıl yapıldığını artık öğrendik. Şimdi çıkarıyoruz. O son kırmızı yerde de, şu kırmızı yerde de takılabilir. Evet, takılmadı. Şöyle yardım alarak elimiz.
Evet, böyle bir bileklik oldu. Şimdi kancamızı alalım. Böyle de kancalarımız var. Nerede göstereyim? Şurun. Şöyle arkadaşlar renginin üzerinde göstereyim. Şöyle kancalarımız oluyor. Biz bir tanemizi takacağız. Evet. Takacağım. Nerede? Heh, burada. Evet, taktım biri. Ay. Arkadaşlar pardon, çok özür dilerim. Ee, şöyle takacağım şimdi. Geri tripodu. Tripodum bazen böyle çok uzun süre durunca aksilik çıkarabiliyorum maalesef. Zaten tripod değiştirmem lazım. Şöyle çok dikkat etmeniz lazım bunlara. Böyle yoksa çıkıyor. Bakın şimdi mesela ben çıktı ya, ben bunları takmakla uğraşacağım. Ah. Heh, taktım. Evet. Bunu full yapmak lazım da ben şu anda size göstermek için böyle yaptım. Şöyle. Gördüğünüz üzere böyle bir gökkuşağında gökkuşağı tarzı bir bilekliğimiz oldu. Böyle oluyor arkadaşlar. Bu lastiklerle yapılıyor. Benim normalde iki çeşit lastiğim var. Diğeri de şöyle, bir dakika. Şöyle gece parlıyor bu. Böyle arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.